Evet, konuşmamda da bahsettim. Covid on dokuzda mücadele yapan Tabipler Odası Başkanı'nı davet ediyorum. Buyurun baş, Sayın Başkan. Son vaka var. O vakayla ilgili bize bilgi verirseniz iyi olur. Bu maymun çiçeği konusunda da. Buyurun Sayın Başkan.
Ee, öncelikle ben size teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, siz e, değerimizi takdir ettiğiniz için sağ olun. Ee, yine sizlere bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, konukları ve katılımcıları öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi tabii e, burada gördüğünüz gibi artık herkes maskesiz. Covid ile ilgili durum, e, tablo hafifledi. Tamamen ortadan kalktı diyemeyiz. Maymun çiçeğine geçmeden önce bununla ilgili şu duvardaki bir söze dikkat çekmek istiyorum. Diyor ki, muhasebe e, demokrasi gibidir, açıklığı sever diyor. Biz de bu tüm pandemi sürecinde bunu şiar edindik. Çünkü asıl yaşadığımız sıkıntı, e, evet karşı karşıya kaldığımız hastalık, e, bunun e, bize verdiği ağır zarar, bunlar çok önemliydi ama toplum gerçek durumu anlamak kaygısı ve endişesi içerisindeydi. Asıl yönetilmesi gereken durum buydu. Burada ne yazık ki açıklık politikası izlenmediği için, e, toplumun e, güveni sarsıldığı için e, buradan daha büyük bir e, zararla, hasarla ayrıldığımızı söyleyebilirim. Bizim amacımız tamamen verilerin, hastalık tablosunun nasıl olduğunu açık bir şekilde toplumun önüne koymaktı. Türk Tabipleri Birliği ve odalar bu doğrultuda daha çok hareket ettiler. Çünkü e, elinizde veri yoksa o zaman gerçeğe ulaşamazsınız. Buna tüm açıklığıyla ihtiyacınız var. Bu lafı uzattığımın farkındayım. Maymun çiçeğine şöyle bağlayacağım. En azından e, yaşadığımız tecrübeler bize gelecekte doğru adımlar atma konusunda yol gösterici olmalı. Gizlemeyelim, açık bir şekilde toplumla paylaşalım, tablo neyse onu bilelim ve ona ilişkin doğru önlemleri alalım. Ee, şunu çok duyuyorsunuzdur, çağımız pandemiler çağı. Ee, ne yazık ki e, bundan sonra e, böyle tekrar salgınlarla karşılaşma riskimiz her zaman için var. E, ama maymun çiçeği bunlardan birisi mi? Değil diyebiliriz. Çünkü e, koronavirüs kadar e, bulaşıcı, ondan sonra onun klinik tablosu gibi e, işte gizli seyreden, semptomsuz seyreden, bundan dolayı da yayılma olasılığı yüksek olan bir hastalık değil. En azından şimdilik e, bunun çok büyük bir tehdit olmadığını söyleyebiliriz. E, Maymun çiçeğinden sonra <laughs> bir başka konu da e, geçmiş dönem e, Oda Başkanımızın konuşmasında işte özellikle yarın beş Haziran Dünya Çevre Günü olarak hatırlattı. E, bu pandemilerin tabii ki çevre her şeyi ilgilendiriyor. Çevreyle ilgili pek çok sıkıntımız, şeyimiz oluyor ama sağlığımız üzerindeki etkisi açısından, ama pandemilerin ortaya çıkmasında da bizim çevreye olan saygısızlığımız, duyarsızlığımız, doğaya verdiğimiz zarar sonuçta dönüp dolaşıp bize tekrar geri dönüyor. Onun için bugünden onu da anmakta yarar var. Ee, şey konusunda e, benim alanım sağlık, benim alanım ekonomi değil. E, faiz mi sebep, enflasyon mu sonuç onu da bilmiyorum. E, ama içinde bulunduğumuz tablo, yani enflasyon gerçekliği ki az önce başkanımız üç haneli rakamlardan bahsetti. Çünkü açıklanan bir resmi rakamlar var. İşte tekrar şuraya dönüyoruz. Muhasebe demokrasi gibidir, açıklığı sever ama ne yazık ki enflasyon konusunda bile bir açıklık yok, öyle değil mi? yetmiş üç mü, seksen yedi mi, seksen beş mi, yüz altmış mı biz bilmiyoruz ama yaşayarak görüyoruz. Her e, markete girişimizde, her depo dolduruşumuzda bir enflasyon gerçeğiyle karşı karşıya kalıyoruz. E, işin açıkçası ben bunu hesaplamakta, yani bir market hesabını yapmakta zorlanırken siz gerçekten e, çok önemli işler yapıyorsunuz. E, sizin yaptığınız işlerin değerini buradan daha iyi anlıyoruz. Ama bu ekonomik gidişat anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla sizlerin işlerini daha da zorlaştıracak. Tüm toplumu e, ağır bir yük altında bıraktığı gibi. E, son olarak çok konuştuğumun farkındayım. Tekrar davetiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Genel kurulunuzda başarılar diliyorum ve yarınki seçimde de hepiniz için hayırlı bir sonuç çıkmasını diliyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum.